Bursa Oda Başkanımız Hüseyin Halil'i kürsüye davet ediyorum. Erhan Yaşar'ı anons etmiştim. Sonra Sevtap Gökçe.
Evet, Sayın Divan, sevgili delege meslektaşlarım, hepinizi TÜMDEP adına Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı olarak saygıyla selamlıyorum. Sevgili meslektaşlarım, sözlerime hızlıca gireceğim, süremiz kısıtlı ancak bunları söylemesem olmazdı. Biz herkesin ne söylediğine değil, ne yaptığına bakılması gerektiğini öğrendiğimiz bir dönemden geçtik. Çağdaşlık, demokratlık, siyasal görüşe göre ayrışma, bunların hiçbiri yok arkadaşlar. Yandaşlık ve benim yanımda olanlar ya da olmayanlar diye bir ayrışma var. 3 yıldır Bursa'da bu süreci dibine kadar yaşadık. Ben yönetim kurulunun faaliyetleriyle ilgili konuşacağım. Yönetim kurulu faaliyetlerini saydı Sayın Genel Başkanımız, eksik bıraktıkları var. TÜRMOB ilk kez sahaya indi. Evet, ama önce bir eylem daha vardı Nisan ayında. TÜRMOB Ankara'da, biz odalarımızda eylem yapacaktık. Sonra Ankara'daki eylem Genel Başkan'ın rahatsızlığı ya da kızının rahatsızlığı, çocuğunun rahatsızlığı nedeniyle iptal oldu. Oysa biz biliyoruz, ben rahatsızsam başkan yardımcım vardır, sekreter vardır. Alana Nisan'da çıkmadınız. Ağustos ayında ikinci bir eylem planlandı. Benim de oğlum yurt dışında eğitim görüyor. Uçağa atladım, buraya yetiştim. Arkadaşlar, Ankara'ya toplandığımızda eylemle ilgili plan şuydu. Miting yapılıp mitingin sonunda oda başkanlığı olarak Maliye Bakanlığı'na yürüyecektik. İlk itirazımız şunu oldu. TÜRMOB güçlü, mali yapısı güçlü. Fakat odalardan gelecek olan meslek mensuplarının, Bursa Odası'nın çok şükür ekonomik olarak böyle bir kaygısı yok. Ulaşım ücretleri karşılanmadı. Fakat başka bir sürü şeyin çok rahatlıkla oy birliğiyle karar alınıp karşılandığını gördüm. Bir sürü odamız gelemedi buraya. Sadece Ankara Odası'nın 17 bin üyesi var. Alanda 7 bin kişiyiz diye gururlandık. Baktık ki saat 4, arkadaşlar eylem yeşil pasaport ya da farklı alanlara dönüştü. Saat 4'te dediler ki bakanlığa yürümeyeceğiz. Sanıyorum 4 oda başkanıydık. Orada biz de ayrılmak zorunda kaldık.
Yine üst birliğimiz, bizim göz bebeğimiz, şu anda da oradayız arkadaşlar. Hepsi nispi temsile karşı olduğunu ifade ediyorlar, değil mi? Herhalde nispi temsille parçalanmamış birkaç oda kaldı. Aynı anlayış birkaç dönem daha iktidarda kalırsa o odalarımız da bir üye ile başkan seçebilir. Bir üyenin başkan olduğu, aralarda değişimlerin olduğu ama bizim yine de nispi temsile karşı olduğumuz bir tiyatroya dönüşecektir. 3 yılda TÜRMOB yönetiminin icra heyetini Bursa'da hiç görmedik, hiçbir etkinliğimizde. Ancak muhaliflerimizin dernek açılışlarında, örgütlenmelerinde gördük. Ve finalde de destekledikleri adayı aday yaptılar. Biz de gereğini yapacağız arkadaşlar. Bursa Odası'na, Bursa Örgütü'ne teşekkür ediyorum. Onlar adaylarını çıkardılar. Bursa Odası da gereğini yaptı. Gereğini yapmaya devam edeceğiz.
Başkanım, toparlamanızı rica ediyorum.
Evet Sayın Başkan, ben muhalif bir oda başkanıyım, biliyorum çok çabuk uyarılabilirim. Demokratlıkla ilgili birkaç cümle daha söyleyeceğim. Tüm medeni ülkelerde övgü, yergi, alkış ve eleştiri, protesto onları seçenlerin en doğal hakkıdır. Tüm DEP'te ilk toplantımızda Sayın Genel Başkanım burada. Dedim ki söylediklerinizi yapmazsanız sizi de protesto ederiz. Beni alkışla ve gülümseyerek karşıladı. Sevgili meslektaşlarım, çok fazla zaman yok. Aslında sizinle konuşacağım çok daha önemli konular vardı ama ben konunun vicdan vesaire konusuna inmesini çok doğru bulmuyorum. Yapılan açıklamalarda yönetim döneminde Sürgem ve Tesmer'le ilgili yanlışların hukuktan dönen sonuçlarını açıklayan yöneticilerimizi dinledim. Fakat çok fazla muhasebeden anlamıyorum. Şu denkleştirme olmaz filan Sayın Muharrem Kaya'dan açıklamasını istiyorum. Parayı kim iade etti? Yöneticilerimiz mi iade etti? Yoksa haksız olarak kendisine huzur hakkı verilenler mi iade etti? Diğerini Vergi Denetim Kurulu'na gitmeden halledebilmişken bunu neden Vergi Denetim Kurulu'na giderek halletmeye çalıştık? Bunu da anlayamadım. Yöneticilerimizin beni ya da salon aydınlatmasını istiyorum.
Son sözleriniz başkanım.
Vergi Denetim Kurulu, evet son sözlerim doğru. Tutara bağlı bir uygulama mı var? Eğer öyleyse çok vahim bir durum var arkadaşlar. Ben yarınki seçimlerde tüm oylarınızın değişimden, TÜMDEM'den yana olmasını ve değişimi Bursa'dan ateşlememiz gerektiğini düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sevgiler, iyi akşamlar.
Teşekkürler.